Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir sürü YouTuber yaptı bu challenge'ları. Ben de yapayım dedim. Ben iki farklı challenge yapacağım arkadaşlar. Birincisi ben hayvanlarla yapacağım arkadaşlar. Komik hayvanlarla gülmeme challenge. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Ne challenge yapacağımı unuttum ya. Gülmeme challenge yapacağım arkadaşlar. Birincisi kediler veya hayvanlarla yapacağım. Komik hayvanlarla. İkincisi Tayfun Yılmaz Vine ya da Remix Adam. Evet, Remix Adam'la yapacağım arkadaşlar. Evet, videomuza başlayalım arkadaşlar. Bakalım güleceğiz mi gülmeyeceğiz mi? Kendime 3 hak veriyorum arkadaşlar. 3 kahkaha hakkı. 3 kez kahkaha atarsam kaybedeceğim. Hadi başlayalım bakalım. Muz yalayan kedi. Kafası oyuncak maskesi. Oo. Kendi ırkını dövüyorsun lan. Niye dövüyorsun? <laughs> Salak. <laughs>
Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my mind.
Kendi ırkını
Up in here, up in here. Y'all gon'
If you stop fighting, I'll give you a treat. If you stop fighting, I'll give you a treat.
Bunda komik bir şey yok bence. Bunu niye buraya koymuşlar? Bu da komik değil bence. Salak bir keçi. Keçi mi kuzu mu? Havuza gidiyoruz. Denize gidiyoruz. Giyindiniz mi? Haydi ben hazırım. Niye iki kere oynattılar? Haydi ben hazırım. Bu kedi nasıl girdi oraya?
İki hakkım kaldı arkadaşlar. Bir hakkım gitti. Of of, fena düştü ya. Salak. Oo.
Go lead me into the light.
Lan yürü lan, vuracağım hayvanı.
And I know when that hotline bling, that can only mean one thing.
Kendini artist sanan kedi. Of. İki tane pitbull. Hem de bebeğin elinde, çok riskli bence. Çocuk da onlar gibi yapmaya çalışıyor.
I know I
Çok garip.
Meow.
<laughs> O nasıl bir şaşırmadı? Bir hakkım kaldı arkadaşlar.
Hey man, can I have some beer? Dude, I just want a beer. Dude, I just want a beer, man. Hey man, can I have some beer? Dude, I just want a beer. Dude, I just want a beer.
Oha.
We're going down.
Oho. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Sanırım gülmeme challenge'ında biraz başarılı olduk. 3 hak vermiştim kendime. 2 kez kahkaha attım. Bir hakkım kaldı, evet. Bu challenge'ı burada bitiriyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.